Bak şimdi. Senin dediğin KUTPO hissesine ben ne zamanlardan çalışma yapmıştım. O zamanlar bak çok eski bak bu. Bak 191. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Belki 2 ay önce. Belki de daha fazla. O zaman bu hisselerin zaten 42.70'lere gidecek demiştik. Bak o zamanlardan o kadar endeks düştü çıktı. Sonra bir darbanda girdi 35'te 26 yine destek burada bir şeye trende girdi, yataya geçti. Ondan sonra tekrar yükseliş trendi gösterdi. Yine 40'lar falan gözüküyordu. Yani bu hisse her halükarda 40'ları vardı. Orada bir şey vardı. Bir yataya geçti. Bir düzeltmesi vardı. Hep 40 görüyor musun? 40. En son yaptığımız çalışmada yine 40. Hepsinde 40 gözüküyordu. Yani yükselişi vardı. Bak 43. 43'ü kırarsa bak sen dedin ki şimdi 50 dedin değil mi? Bak ben şimdi 60 yazmışım görüyor musun? Yani şu anda 60 liraya gidebilirmiş zaten. Bak hissenin önü açılmış 60. Evet, çalışmaları iyi izleyin arkadaşlar. Kutbo'ya 60 liraya kadar gidebilir demişiz. 43'ü kırmış. Bak 43'ü kırarsa 60 liraya gider demişiz. Şimdi sen bana diyorsun ki 50 lira hocam. Ben niye şaşırayım ki zaten 60 liraya gider demişiz. Baktık bari şuraya aşağı yazalım. KUTPO. 50 lira evet. Şimdi analizlere arkadaşlar bazen işte dediğim gibi piyasaya göre bakıyoruz ya biz. Yani ben de buradan piyasaya göre bakıyorum arkadaşlar. Kutbo'nun piyasası 43 liraymış bir ara. Şimdi piyasada yükseldi. 60 liraya kadar çıkmış. Yani piyasaya göre normal. Ama destekleri hala var. Fakat 60 lira demişiz bir kere çıkmış ağzımızdan. Burada direnç yapmış herhalde. Zamanında 25-26 oralardan çıkış yapmış bu hisse. 2'ye katlamış şu anda. 2'ye katlamış. Burada direnci var. Düzeltmeleri her zaman yapabilir. Ona dikkat etmek lazım. Hala gidebileceği yer görünüyor. Ben görüyorum yani. Şurayı zorlayacak muhtemelen. Yani şunda aynı hizaya gelmeye çalışacak. Bak şurası. Ya 60 görmüşüz zaten. Şu anda ben ne diyeyim ki buna, 60'ı geçerse bakarız. Ama 60'lar görünüyor zaten. Mevcut piyasaya göre. Orada bakarız tekrar.
%10-12 yükselişi var şu anda. %12'ye kadar. Düzeltmelere dikkat etmek lazım. Düzeltmelerin önlemini almak lazım. Yani stop loss'la mı beklersin artık? Bak %12 ne diyor? 60 olmasa bile 56'lar gözüküyor. Yani spekülatif 60'a kadar. Yani artık bu hisse de yükselmiş yani. İyi yükselmiş yani. Onu söyleyeyim yani. Yükselmiş yani. Biraz daha yükselebilir gibi görünüyor. Destek seviyelerinin önlemini almak lazım. Bu hisse 27'lerden 26'lardan gitmiş. Ben o zaman söylemiştim bu hisseyi. Demiştim ki arkadaşlar bu hissenin 26'larda 27'lerde desteği var. Buradan alacaksın, sabırla bekleyeceksin demeye getirmiştim. 40 liraya gidecek demiştim o zaman. Kaç tane analizimizde size de gösterdim. 40 lira dedim, bu hissenin gitmek istediği bir yer var. Gitti mi? Gitti bak 40 lira. Ondan sonra orada dedik ki yataya geçer. 35 ile işte 25'lere mi dedik? Oralarda bir yataya geçer. Geçti mi? Geçti. Sonra baktık dedik ki bu hisse 60 liraya gitmek istiyor mu? Dedik mi? Dedik. Şu anda kaç? 50 lira. Ve 60 liraya doğru gidiyor. Ama 55 falan gördüm ben. Ya dikkatli olmak lazım artık. Yani iyi seviyelere gelmiş yani. Bu saatten sonra stop loss'la beklemekte fayda var. Bir şey kalmamış yani. Bir tavan yapar. Birazcık fazla yapar. Yani ondan sonra paldır küldür düşebilir. Evet. Yani geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi. Kutbo'nun çalışması devam ediyor. Evet. Like'larımıza bakalım. 283 olmuş. Evet. Arttıralım arkadaşlar. Bir el atalım şu like'lara. Çok az. Çok az. Vallahi hiç yakışmıyor bize. Like'lara şöyle bir herkes bir küçük yatırımcı göster gücünü, şöyle bir arttır like'lara. Endekse nasıl giriş yapıyorsun, yükseltiyorsun. Şu like'lara da bir arttıralım şöyle bir 300'leri 283'leri direnç yapmış şu anda. Evet, kıralım şu direnci. Hisselerimize de bakmaya devam edelim. Şimdi İntem hocam nokta atışı yaptınız demiş. Evet. Nokta atışı yaparız arkadaşlar. Nokta atışı yaparız da benim yapmamdan ziyade sizin yapmanız da önemli. Yani elinizin taşın altına koyup bir şeyler yapmanız lazım sizin de. Acil bir önlem almanız lazım. Acil. Acil bir önlem almanız lazım. Nasıl bir önlem almanız lazım biliyor musunuz? Bir kere paranızı nasıl kullanacağınızı şey yapmanız lazım. Paranızı öyle bir kullanmalısınız ki arkadaşlar paranızı. Hisse mesela aşağı düştü mü? Destekleri belli. Burada çalışmalarını da yapıyoruz. Kötü desteklere para ayırmanız lazım. En kötü desteğine paranızı öyle bir... Ya aç gözlük yapmayacaksın. Ufak ufak kazandığına yani toplayacaksın yani. Aç gözlük yapmayacaksın.
100 bin lira mı var? 10 bin lirayla başlayacaksın. Çok mu düştü? Alırsın bir 10 bin liralık daha. Daha da mı düştü? Alırsın. Ya sürekli alıcı olacaksın ya. Alıp zararına başkasına vermeyeceksin. Mal senin olacak. Malına sahip çıkacaksın, malına. Kendi malına kendin sahip çıkacaksın. Öyle bütün parayı yatırarak malına sahip çıkamazsın. Bir kere bütün yetki sende olacak, sende. Hisseyi dans ettireceksin. İsterse düşsün diyeceksin. Ama sen bütün parayı hisseye bağlıyorsun, hisse seni oynatıyor. Hem de havada oynatıyor. Geceleri yatırmıyor seni. Son kuruşuna kadar cebinden alıyor bütün paranı. Ortalama çekeceğim diye yatırıyorsun. Hisse seni dans ettiriyor. Yani tam bunu karşı tarafa dans ettirmek lazım. Evet. Ya o yüzden her zaman alıcı olacaksın. O yüzden paranı da her zaman alıcı olabilmen için her zaman paranı ayıracaksın yani. Ayıracaksın. Evet. Kenara koyacaksın paranı. Alırken acele etmeyeceksin. Toplayacaksın. Toplayacağım malı ya. Evet. Şimdi peki. Pınar Süt demiş. Pınar Süt. Evet. Pınar Süt'e bir bakalım. Çok uzun zaman oldu. Bir bakalım Pınar Süt'e bir inceleyelim. Arkadaşlar analizlerimiz çok güzel. Ben burada konuyu da yani beni anlayan anlıyor zaten. Anlamayan zaten anlamak